Son zamanlarda sürüşü yaygınlaşmaya başlayan sokak ve caddelerde, hatta trafikte bile kullanılan skuterların ölümlere ve ciddi yaralanmalara neden olduğu tespit edildi. Hastanelerin acil servislerine skuter kazaları nedeniyle başvuran vakalarda ciddi bir artış devam ediyor. Uzman doktorlar kazaların sadece sürücülerde değil, çoklu taşıma sırasında düşen yayalara çarpma ve araç altında ezilmelere kadar birçok kişi tehlikeye attığını ve yaşlı, gebe gibi mağdurların da olduğu kazalar sonuçlandığını açıkladı. Diyarbakır Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Tıp Uzmanı Doktor Mehmet Özer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Scooterlar da artık temel ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Özellikle elektrikli scooter dediğimiz bu ulaşım araçları şehrimizde çok yaygın kullanılmakta. Elektrikli scooter araçlarında şehrimizin özellikle ana caddelerinde, yaya yollarında, yürüyüş parkurlarında, çocuk parklarında ve özellikle en tehlikelisi de araçların trafiğe açık olduğu alanlarda aktif kullanılmaktadır. Elektrikli scooterlarda sürücüler de yararlanabiliyor. Ee, uygunsuz bir şekilde sürücünün yanına binen ekstra yolcular da yararlanabiliyor. Bu sürücüyle scooter'ın çarptığı yayalar veya diğer ulaşım araçlarından dolayı doğan kazalardan dolayı da yaralanma görüyoruz. Özellikle yaz döneminde içermek şekilde çok ciddi scooter yaralanmalarından dolayı acil servis başvurularına rastladık. Başvurularında özellikle en çok rastladığımız şey olarak hani yaş grubu diye ayırsak çocuk yaşından tutun yetişkin, yaşlılar, hatta gebeler bile bu grup içerisinde. Çünkü sadece dediğim gibi sürücü değil, yolcu veya yaya yürüyene çarpmasından dolayı ya da bir başka bir ulaşım aracına çarpmasından dolayı kazalar oluyor. Giden bir cismi aniden durduğunda ya da düştüğünde koruyucu bir ekipman veya başka bir şey olmadığından dolayı direkt tramvaya açık olduğu için baş, boyun ve yüz yaralanmaları çok sık görülüyor. Baş, boyun, yüz yaralanmaları derken bu basit bir sıyrık, yüzde bir kesiden tutun da yüz kemiklerini, kafatası kemiklerini kırıklara, beyin kanamasına kadar neden olabiliyor.